Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunduğu önergede nakliye sektörünün sorunlarının çözümü için Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını istedi. Nakliye sektörünün bitme noktasına geldiğinin altını çizen CHP Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Türkiye'de taşımacılık faaliyetinin %90 oranında karayoluyla yapıldığını hatırlatırken, bütün bunların yanında günümüzde nakliye sektöründe yaşanan ve hızla çoğalan ekonomik sıkıntılar, komşularımızla yaşanan gerginliğin faturasının nakliyeci esnafına çıkması, yoksulluk ve işsizlik, yurt içi ve yurt dışı karayolu taşımacılığı yapan firmalarımız ile karayolu taşımacılığı yapan esnafımızı bitme noktasına getirmiştir dedi. Milletvekili Ediboğlu, nakliye sektörünün kazanç açısından en dip noktada olduğunun da altını çizdiği önergede maliyet girdileri ve akaryakıt fiyatlarının aşırı pahalı olması, trafik cezalarının yüksekliği, iş yokluğu ve buna bağlı olarak yıkıcı bir rekabet ortamında çoğu kez düşük ücretle hatta mazot parasına taşıma yapma nakliye sektörünü tüketmektedir. Çok ağır bürokratik işlemler yanında şoför esnafının K1, K2, Y1, D1, D4 gibi onlarca belge almak zorunda bırakılması yanı sıra AB uyum yasaları çerçevesinde yolcu ve yük taşıyan sürücülere SRC belgesi alma zorunluluğu getirilmesi sorunların yaşanmasına neden olmaktadır. Bunların yanında SRC gibi belgelerin dağıtımında meslek odalarının yok sayılması, SRC belgesi alınması için yapılan sınavların Anadolu Üniversitesi tarafından yapılarak şoförlerin eğitim düzeyinin çok üstünde olarak zor sorular sorulması, her ilde yapılmaması gibi olumsuz şartlarda sorunları katlamıştır. Gelir vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, araç muayenesi, egzoz pulu, yeni araçlarda ÖTV, geçici vergi gibi birçok vergi çeşidiyle boğuşan ve Bağkur primini ödeyemeyen nakliye sektörü esnafının vergi ve sigorta primlerinin yeniden ele alınması, uzun vadeli kredi verilmesi ve yeniden yapılandırılması, borçların ötelenmesi ve kayıt dışılığın önlenmesi adına çıkarılan denetimlerin etkin bir şekilde devam ettirilmesi gibi birçok haklı talebin değerlendirilmesi nakliye sektöründe çalışan şoför esnafına ve nakliye firmalarına rahat nefes aldıracaktır. Tüm bu nedenlerle nakliye sektöründe çalışan şoför esnafının ve nakliye firmalarının sorunlarının çözümü için alınacak tedbirleri araştırmak amacıyla Anayasamızın 98 ve iç tüzüğümüzün 104 ve 105. maddeleri gereğince Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını arz ederim ifadelerine yer verdi.